Bu parçanın da herkese faydası var. Bismillahirrahmanirrahim. İnnen nefse leemmâratun bis-sû'i. Nefs daima kötü şeylere sevk eder ayetinin hem de e'da aduvvike nefsükelleti beyne cembeyk manayı şerifi senin en zararlı düşmanın nefsindir hadisinin bir nüktesidir. Tezkiyesiz, nefs-i emmaresi bulunmak şartıyla kendi nefsini beğenen ve seven adam başkasını sevmez. Eğer zahiri sevse de samimi sevemez. Belki ondaki menfaatini ve lezzetini sever. Daima kendini beğendirmeye ve sevdirmeye çalışır. Ve kusurunu nefsine almaz. Belki avukat gibi kendini müdafaa ve tebriye eyler. Mübalağalarla, belki yalanlarla nefsini medih ve tenzih ederek adeta takdis eder ve derecesine göre men ittehaze ilahehu hevahu ayetinin bir tokadını yer. Temeddühü ve sevdirmesi ise aksülamelle istiskali celbeder. Soğuk düşürtür. Hem ameli uhrevide ihlası kaybeder, riyayı karıştırır. Akıbeti görmeyen ve neticeleri düşünmeyen ve lezzeti hazıraya müptela olan hisse ve hevai nefse mağlup olup, yolunu şaşırmış hissin fetvasıyla bir saat lezzet için bir sene hapiste yatar. Bir dakika gurur veya intikam yüzünden 10 sene ceza görür. Adeta ders aldığı amme cüzünü bir tek şekerlemeye satan hevai bir çocuk gibi elmas kıymetinde bulunan hasenatını hissini okşamak için ve hevasını memnun etmek için ve hevesini tatmin etmek için ehemmiyetsiz cam parçaları hükmündeki lezzetlere, enaniyetlere vesile edip karlı işlerde hasaret eder. Estağfirullah. Allahümme hfazna min şerri nefsi ve şeytan ve min şerril cinni vel insan. Allah'ım bizi nefsin ve şeytanın şerrinden, cinlerin ve insanların şerrinden muhafaza eyle.